Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugünkü konumuz begonyalar arkadaşlar. Begonyalar nasıl bakılır, nasıl üretilir? Dilimin döndüğünce onu anlatacağım size. Tabii bu konuda uzman olmadığımı hatırlatmak isterim. Sadece kendi tecrübelerimi aktaracağım arkadaşlar. Çünkü bir arkadaş sormuş, begonya sera yapıyor musunuz, nasıl üretiyorsunuz, nasıl oluyor diye. Şimdi size sırayla bu begonyaları anlatayım arkadaşlar. Begonya iki yüz çeşidi olan bir bitki arkadaşlar. Bizim elimizde az çok birkaç tane işte, birkaç türünden var. Elimdekileri nasıl ürettiğimi, nereden aldığımı size anlatayım arkadaşlar. Bundan başlayalım. En sonunda bir tane de dikeriz. Saksısını buraya hazırladım arkadaşlar. Bu yumru begonyalardan baş, Rex begonyadan başlayayım arkadaşlar. Ee, bu Rex begonyalar ayırarak çoğaltılır arkadaşlar. Bakın kökünü gösteriyorum. Menekşe gibi yaprağından da çoğaltılır. Benim şu anda beş altı yaprak var bardağın içinde, mutfak camının önünde. Ama daha kolay, daha çabuk istiyorsanız bakın dibinde ka- kaç tane kök var, menekşe gibi. Bu köklerinden bunu ben ayırabilirim. dört ya da beş saksı yapabilirim arkadaşlar. Ama bu beni çok uğraştırdı. Ben bunu hazır almadım. Bunu Necla'dan aldım. Necla kim? Benim eltim diyelim. Mesut'un hanımı arkadaşlar. O iki üç çeşidini almış. Benim en çok bu rengi hoşuma gitti. Bundan bir kök kenarından çıkarttı verdi bana arkadaşlar. Bu begonya bir buçuk sene sadece getirdiğim gibi bekledi. Hiç yürümedi. Öyle kaldı. Sabırla atmadım. Nasıl atmadıysam ben bunu. Beklediğim geçen kış mutfak kapısının çıkışına kapalı balkona astım yukarı arkadaşlar. Yaza çıkana kadar o kadar güzel gelişti ki orada. Kendini affettirdi. Barış sağladık. Ben onu çok sevmiştim ama bu beni sevmeyenlerdendi. Şimdi birbirimizi seviyoruz arkadaşlar. altı tane eskiyen yaprağını aldım. Bardağa koydum. Çimlendiği zaman göstereceğim size. Daha yeni koydum. üç gün oluyor. İnşallah çimlenir. Çimlenmezse de böyle köklerinden ilkbahara çıkarken bunu birkaç saksıya ayırırım arkadaşlar. Rex begonyalardan elimde olan tek çeşit bu. Bunun her rengi var biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Ee, ikinci çeşit begonyalar, yumru begonyalar arkadaşlar. Yumrulu, patatesli. Onlar da biliyorsunuz şekerpare, şekerlale. Öyle çeşitli isimlerle anılıyor. Patatesleri oluyor. Bu üst aksan kışın kuruyor. Altında patates kalıyor. O patates ilkbaharda yeniden çıkıyor arkadaşlar. Gerçek üretim şekli o. Ama ben bunu Kurban Bayramı'nda anneme gittiğimde çelik olarak getirdim. Ektim. Böyle güzel koskocaman saksıyı doldurdu şimdi arkadaşlar. Patatesine gerek olmadı yani. Ama bu kadar üst aksanla çalıştıktan sonra alt aksandan patates üretti mi üretmedi mi onu bilemiyorum. Açamam da o riske giremem. Anca üstü kuruduğu zaman onu görürüz arkadaşlar. Böyle çelikten de çok güzel olduğunu, olabildiğini görmüş olduk arkadaşlar. İşte size canlı şahidi. Anacığımın begonyasından. Böyle. Bundan elimde bir tane vardı biliyorsunuz. Koca yaz açtı, hep videolarda paylaştım. Ee, şey, non-stop cinsi. Bunlar gibi değil de daha küçük çiçekli ama daha yoğun çiçekli olanı vardı arkadaşlar. Onun altı biraz yıprandı gibi oldu. Üstü alt aksanlı, şansımı denemek için aldım. Üstündeki yaprakları kopardım. Dört yapra-, e, dört parmak bıraktım arkadaşlar. Kapalı balkona koydum. Olacağını zannetmiyorum. Büyük bir ihtimalle kurur, patatesi kalır. Patates de kalır mı onu da bilmiyorum. İsmi Non Stop. Belki mevsimliktir. Ticari amaçla üretilmiş bir şeydir. Onu bilemiyorum. Ama bu iri yapraklılar, gelin damat dedikleri bir dalın üstünde hem katlısı hem yalın katı bulunan büyük yapraklı olanlar, bunlar kesin kuruyor arkadaşlar. Bakın köküne. Bunların ömrü çok uzun bile oldu. Patatesi kalıyor. Patatesi de ama ilk yılki, yılki kadar çok çiçek vermiyor arkadaşlar. Bunu da bilelim yani. Pembe hayaller kurmaya da gerek yok. Ne yapıyoruz biz de alıyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çünkü çok güzel bir çiçek. Koca yazda bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Bundan da bende o non stop yavru azlıydı. Balkona götürdüm. Bundan da bir kırmızı bir de sarısı var arkadaşlar. Bu sarısının da çok sefasını sürdük.
Bunun da yumrusu dibinde kalacak. Durabildikleri kadar duracaklar arkadaşlar. Üst aksam kuruyacak. Ondan sonra saksıya bir poşet geçirip içeri kuru bir yere alacağım. Ama bu da e, çelikleri biraz e, şöyle ele avuca geldiği zaman arkadaşlar, bundan da ektiğimiz zaman çelik yoluyla bu da az önce gösterdiğim örnekteki gibi saksıyı dolduruyor, sizi mutlu ediyor, tutuyor arkadaşlar. Altına yumru yapıp yapmaması üstündeki gelişimiyle alakalı herhalde. Bu kadar üstlerine çalıştıklarına göre bilmiyorum yumru da yaptılar mı arkadaşlar. Çok fazla sürmez. Bunlar havalar serinlemeye başladı. Giderler. Ee, şimdi bu begonyalar var. Ee, şeyler biz muhabbet çiçeği diyoruz. Ee, her yerde değişik isimle söylüyorlar. Bu katlısı. Biraz daha nazlı. He, bu arada bunları ben hazır aldım arkadaşlar. Bu yumrulu begonyaları yaz ucu almıştım ilkbaharda. Muhabbet. Bu katlısı arkadaşlar. Ee, şey kadar yoğun açmıyor. Katsızı kadar yoğun açmıyor. Çok kolay tutar arkadaşlar. Bundan bir çelik aldınız mı? Hatta size göstereyim. Şurada. Bakın bu az önce saksıyı getirirken kırıldı. Bunu ben birazdan sokacağım. Nasıl sokacağım? Şöyle üzerindeki çiçeği kopardım aldım. Altından da iki yaprak koparttım arkadaşlar. Üç tane fotosentez yapabilmesi için yaprak bıraktım. Böyle ektiğiniz an kurur. Bu kapalı balkonda sürekli hayatını idame ettirebiliyor arkadaşlar. Bu öbürküler gibi kışın gitmiyor. Rex begonya gibi sürekli güzelliğini koruyabiliyor. Uygun ortamda olduğu zaman. Bunların tabii bir de böyle yalın katları var. Bunun da her rengi var. Bunlar o üç liralık beş liralık fidelerden arkadaşlar. Bu da dalından çok kolay tutuyor, ayrılıyor. Bunun şöyle de bir güzelliği var arkadaşlar. Bu begonya dışarıda kalabilir. Öbür begonyalar on beş derecenin altına düştüğü an hava hayati risk taşıyorlar. Ama bu üst aksan tamamen gidiyor. Yumrusu toprak altında kalıyor arkadaşlar. Yumrusu yok, kökü var. Yumru dersek yanlış olur. Kökü var. Kökü yumru e, toprak altında kalıyor. İlkbaharda çok daha fazla çıkıyor. Bu mesela üç kıştır benim elimde arkadaşlar. Kışın gidiyor, yazın geliyor. Bunu içeri de almıyorum kışın. Bu kış, kış ama çok güzel gözüküyor. Bakın o kadar dolu ki üstü. Şöyle.
Top gibi. Kapalı balkona alabilirim bu kış bunu. Az önceki çelik bundan da arkadaşlar. Bunu e, çardağın önünden alırken elimde kaldı. Bir sürü üretmesi çok kolay. Dibi dop dolu arkadaşlar. İstediğiniz kadar bunda yüz tane begonya bile ekebilirsiniz. Bunun bu kadar yoğun olmasının sebebi de yaş alması arkadaşlar. üç yıllık var bu begonya. Bunun diğer iki rengi de vardı. Kediciklerim sağ olsunlar girmişler içine, halletmişler. Tuvalet olarak kullanmışlar, kurudu onlar. Ama bu çok yoğun olduğu için buna öyle bir şey yapamıyorlar. Bu iki begonya cinsi de bu. Bunun her rengi var arkadaşlar. Biz buna muhabbet begonya diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Bunlar da bir begonya cinsi arkadaşlar. Gelin teli. Hem şöyle üretilebiliyor hem de böyle ayrılarak kökünden üretilebiliyor arkadaşlar. E, bu, bu soğuktan korkmuyor. Bunu kışın dışarıda bırakabilirsiniz. Gitse de tekrar gelir. Daha çok kayalıklarda yaşamayı seven, çok kaliteli bir toprak istemeyen bir cins bu. Bunu Kandıra'daki Emine'den almıştım. Şentürk Çiçek Evi'nden. Evet, oradan almıştım on liraya. üç dört tane ayırdım böyle. Ahbaplarıma da verdim. Bu iki tanesi benim arkadaşlar. Kendime bıraktıklarımdan. Çok hızlı çoğalıyor. Ama bu da böyle aşağı doğru sarkıyor. Kedicikler bunu oyun yapıyorlar arkadaşlar. Hele yavru kediler pati atıp atıp indirdiler aşağı dallarını. Ee, bu da çilek begonya, taş kıran, gelin teli isimleriyle anılıyor arkadaşlar. Bu da bir begonya türü aslında. Şimdi yukarıdaki begonyalara gidelim. Onlardan bir çelik alalım, ekelim. Gerçek begonyalar arkadaşlar. Bu begonyalar hastalıklara çok duyarlı, size onu söyleyeyim. Çok kolay külleme hastalığı oluyorlar. Ee, sinekleniyorlar, böcekleniyorlar. Dikkat edip ilaçlamamız lazım. İlaçlamazsak külleme oldukları an öbürküleri de hasta ederler. Benim o siyah az sonra göstereceğim. Bu sene gitti tamamen, kökünden kestim. Yenileri geldi arkadaşlar. Ee, güneşe karşı hassaslar, soğuğa karşı hassaslar. Begonya nazlı bir tür arkadaşlar. Nazsız, niyazsız bir çiçek değil. Ama en çok sevilen, en çok yetiştirilen çiçeklerden begonya. Her evde vardır arkadaşlar. Çocukluğumuzdan beri elimizde olan türlerden.
Hiç de değişmedi biliyor musunuz türler? O kadar senedir çiçek bakarım. Doğdum doğalı evimizde hep çiçek vardır. Annemin çiçekleri hala aynı türler, hala aynı çiçekler. Sadece bunu hatırlamıyorum çocukken ben. Rex begonya diye bir çiçek hiç hatırlamıyorum. Ama şu gelin telleri, bu muhabbetler annemin on beş yirmi saksı sıralanırdı böyle. O kadar çok olurdu. Çok da güzel açardı eskiden arkadaşlar. Çünkü bu kadar hava kirliliği, bu kadar suni şeyler yoktu. Gidersin bahçeden toprağını doldurursun, gübreni koyarsın, çiçeğini ekersin tenekeye. Bunların hiçbirinde hazır toprak, torf, hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Hepsini de göstereyim toprağı size. Şimdi fırının kenarından bahçeden bunu doldurdum, geldim buraya arkadaşlar. İçinde yabancı tohumlar da var, almam lazım. Çünkü şey, ee, bahçeden toprak getirdiğimiz için çok ot çıkıyor arkadaşlar. Yabancı tohum çok. Şimdi de sonbahar bütün tohumlar olgunlaştı. Toprağın, gübrenin üstündeler. Şimdi yukarı çıkalım. Bir begonya ekelim birlikte bakalım. Yukarı çıktım arkadaşlar. Söğüt begonya. Geçen günkü videoda göstermiştim. Aş-, balkonda bir tane daha var. Bundan ekebiliriz bugün mesela. Külle, şey, külleme olmuşlardı arkadaşlar. Yazın o sıcaklarda bakın bu kökünden sıfırlandı. Kökünü görüyorsunuz. Oradan kestim bunu. Ölürse ölür dedim, ölmezse canlanır, yenisini alırım. Allah'a bin şükür canlandı. Bu kadar güzel. Kara begonya arkadaşlar. Kiraz begonya ve çınar begonya. Bakın bunun kökü farklı. Ama hepsinin üretim şekli aynı. Çelikten. Bunu daha bu yaz getirdi Havacım. Özcan Çiçekçiliğin halası oluyor arkadaşlar. Onun videolarında görmüştüm. İstedim, çiçekçilerde rastlamadım. Ben de ona güzel bir çiçek paketi hazırladım. Havva bunu getirdi. Talha'ya bıraktı. Ben de oraya gittiğim zaman aldım. Benimkilerini de ona verdi. Sonradan köye ziyarete geldi. Ona haseki küpesi fideleri verdim arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel.
Şimdi bundan bir tane ekeriz. Bunlar yarı gölgeyi seviyor arkadaşlar. Bakın. Güneş şuradan vuruyor. Ben bu masayı sade bunlar için getirdim. Odamın dekorunu bozdum. Bu iki koltuğun arasına bunu koydum. Hiç gitmiş mi? Gitmemiş ama yapacak bir şey yok. Hatta bu koltuğu şu dolabı şuradan alıp şöyle çekmeyi düşünüyorum. Ve bu camın önünden bu kış mümkün olduğunca faydalanmak istiyorum. Neden? Çünkü bu camda sabah güneşi içeri alıyor arkadaşlar. Begonyalar öğleden sonraki güneşi sevmiyorlar. Sabah güneşini seviyorlar. Burada da tam karşıda böyle bakın hem camdan alıyor güneşi hem balkon kapısından. Karşıda da çilli begonya. Boyu devasa uzamış koskocaman bir çilli begonya arkadaşlar. Böyle. Çok kontrol etmemiz lazım. Çok bakmamız lazım. Yoksa bunlar çok kolay hastalanıyorlar. Annemin de bu çınar begonyadan çok olurdu arkadaşlar. Çocukluğumdan beri bunu çok severim. Benim için bir bu bir de paşa çadırı. Daha paşa çadırını rastlayıp alamadım arkadaşlar. Ama rastlarsam alacağım denk gelirse. Kargoyla da getirtmek istemiyorum. Birkaç satan yer gördüm ama çok hassas. Öncelikli kargo için başka çiçekler var tabii ki. Ama bu fiskosun üstü bir paşa çadırı saksısı alabilir. Ona burada yer var. İnşallah denk geliriz, rast geliriz, alırız. Bunların arkadaşlar ısısına çok dikkat etmemiz lazım. Kış geliyor, üşürler. Ee, ışıklarının düzgün olması lazım. Şöyle dibinden bir dal kırayım ben bunun arkadaşlar. Bir tane de çilli begonyadan alayım. Balkona çıkayım. Atlaslarıma bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel oldular. Sağlık fışkırıyor bunlardan. Maşallahınızı alırım. Harikalar. Şimdi hazırlayayım ben. Size şöyle göstereyim de öyle hazırlayayım. Bakın arkadaşlar. Aldığım çelikler bunlar. Şimdi ne yapacağım ben bunların? Tepesindeki çiçekleri alacağım. Fazla yapraklarını da alacağım. Saksıya sokacağım.
Çiçeklerimin üçünü de soktum arkadaşlar. Diktim buraya. Çilli begonya, kiraz begonya, muhabbet. Sularını da veriyorum. İşlem tamam arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi bunları ben nerede bırakacağım? Burada bırakacağım sukulentlerin yanında, yukarıki balkonda. Sera işlemi uygulayacağım mı? Arkadaşın sorduğu gibi hayır, uygulamayacağım. Çünkü sıcaklıklar bunların çimlenmesi için yeterli arkadaşlar. yirmi derece ile yirmi dört derece arasında begonyanın çimlenmesi, küpelinin çimlenmesi çok kolay olur. Küpeli çabuk çimlenmez. Begonya daha çabuk çimlenir. Küpeliler uzun süre beklemek lazım. Bir gün onlardan da ekeriz. Bu videomuzun konusu da böyle olsun arkadaşlar. Bakın üç çeşit begonya ektik. Bakalım hangisi tutacak, hangisi çabuk gelişecek. Hep birlikte görürüz. Bakın arkadaşlar, benim tesbihim nasıl açmış. Begonya videosuna birazcık renk sıkıştıralım. Görüyor musunuz? Güzellerimi. Böyle bu aralar hep tesbihler açık. Bu kadar güzeller bu para çiçekleri. Harika oldular arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Hiçbir sıkıntıları yok. Orman gibiler, tam sevdikleri hava. Şireklerim. Bugün bunları hortumu aldım, foşur foşur suladım arkadaşlar. Çünkü Cemo'dan öyle <laughs> gördüm. Ay Cemo şakır şakır suluyor sukulentlerini arkadaşlar. Bakın daha önce ektiğim begonya arkadaşlar. Ne kadar? Boyuna bakın, çiçeğine bakın. Olunca oluyor. Toprağınızdan çok konumlar, konumlandırdığınız yer önemli. Bakın kaç tane aynı aldım. İnşallah bunların büyüdüklerini görürüm arkadaşlar. Bunlar ufak tayfa. Geliyorlar. Bakın bebişlerime de. Burası da kamp ateşi ormanı arkadaşlar.
Böyle. O kadar çok ürediler ki bunlardan daha dört tane var arkadaşlar. İki de bunlar altı oldu. Aldığım iki ya da üç tane beşlik saksıdır. Çabucak üresin istiyorsanız, çabucak büyüsün istiyorsanız kamp ateşi, grapto alabilirsiniz. Bu da baldi mi? Sevgi Nilüfer, bakın bakayım. Baldi mi bu? Bu da kırmızı ojeli kızım. Hayal ettiğim grapto saksısı. Hayallerime kavuştum arkadaşlar. Ve ciğerlerim. Şöyle çevireyim. Dibinden de yavrulamışlar. Kıpkırmızı maşallah. Yeşil kalmadı arkadaşlar. Bakın dibindeki bebisine geliyor. Her nereden izliyorsanız arkadaşlar, hangi saatte izliyorsanız Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Hepinize sonsuz selamlar, sevgiler. Teşekkür ederim arkadaşlar. Her zaman da edeceğim. Sayenizde zevkle çekiyorum çiçeklerimi. İstediğiniz her çiçeği bulma, erişme şansına sahip olun arkadaşlar. Sağlık, sıhhat sizinle olsun. İyi akşamlar arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.